İlk önce Arzu, sonra Hakan Sabancı, Hande Erçel Hakan Sabancı ayrılığı hakkında açıklama yaptı ama
Bir şekilde biz bitirdik. Böyle bir karar aldık karşılıklı.
Hande Erçel neden konuşmadı?
Teşekkür ederiz. Hakan Bey'le ayrılığınız.
Yasemin Özilhan ve İzzet Özilhan boşanması arkasında olan dedikodular ile soru işareti mi bıraktı? Güzide Duran Fikret Orman ile yakalandı, boşanamıyorum diye kendini savundu. Kızılcık Şerbeti yeni sezonu başlıyor.
S A arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz Yan Mevzuların yeni bölümüne. İlk defa beni dinleyenler <laughs> hmm, fragmandan sonra bu kız kim nedir, neyin nesidir diyecekler. Bu sefer böyle fragmanı Belma'ya seslendirdim. O da birazcık çalışsın dedim. <laughs> Nasılsınız, iyi misiniz, nasıl geçiyor hayatınız? Beni soracak olursanız ben böyle anksiyetenin kollarında geziyorum. Ama bunu tabii ki şimdi anlatmayacağım. Belki ayrı bir podcast çekerim bunun için ve sadece Spotify'da yayınlarım. Biliyorsunuz daha önceden benim eski dinleyicilerim biliyordur. <laughs> Devamlı işte psikolojik sorunlarını, anksiyetelerini, travmalarını anlatanlara laf ediyordum. Bu sene karma is bitch oldu. Vallahi öyle oldu arkadaşlar. Siz de bana nasıl olduğunuzu anlatmak istiyorsanız şayet Instagram hesabım yan mevzular, TikTok hesabım yan mevzular. Oradan bana mesaj atabilirsiniz. Dilerseniz beni takip edebilirsiniz. Yeni video koyduğumda oradan haberdar olabilirsiniz. Ve <laughs> bana abone olursanız, videomu like'larsanız, şayet beğendiyseniz ve mobil telefonunuzdan izliyorsanız ya da dinliyorsanız, hype'larsanız eğer etkileşimimiz artar ve daha fazla insana ulaşırız diyorum ve bu haftanın konularına başlıyorum. Aslında var ya gerçekten Hande Erçel, Hakan Sabancı, Arzu Sabancı, bıp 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 bunların hiçbirini konuşmak istemiyordum. Ama yine yeni mevzular olduğu için ve en konuşulan konu bu olduğu için ilk haberimizi bir Belma'dan dinleyelim arkadaşlar.
Ünlü oyuncu Hande Erçel ile iş insanı Hakan Sabancı'nın yaklaşık üç yıllık ilişkileri geçtiğimiz hafta sosyal medyada birlikte paylaşılan tüm fotoğrafların silinmesiyle gündeme geldi. İkilinin ayrılık kararı magazin basınında sürpriz olarak değerlendirildi. Sabancı, gazete magazine verdiği röportajda ayrılığın tamamen karşılıklı bir karar olduğuna dikkat çekerek, "Güzel giden bir beraberliğimiz vardı. Bir şekilde biz bu ilişkiyi bitirdik. Konunun üçüncü şahıslarla ya da ailemle ilgisi yok" ifadelerini kullandı. Ayrıca annesine yönelik bazı iddiaların rahatsız edici olduğunu belirtti ve bu yüzden Arzu Sabancı'nın açıklama yapmak durumunda kaldığını söyledi. Sabancı, sosyal medya üzerinden yaptığı samimi paylaşımında paylaştığı bir alıntının Hande Erçel'e gönderme olarak yorumlanmasının kendisini üzdüğünü vurguladı. "Oğullarımın özel hayatı tamamen kendi tercihleri ve seçimleridir. Biz hiçbir zaman bu sürece müdahil olmadık ve olmayacağız" diyerek ayrılık kararının tamamen Hande ve Hakan'a ait olduğunu ve ailenin bu konuda bilgilendirildiğini belirtti. Ayrıca Hande Erçel'i sanatında başarılı, zarif, akıllı ve çok güzel değerleri olan bir genç kız olarak övdüğünü ifade etti.
Evet, ilk önce Arzu Sabancı açıklama yaptı. Daha sonra da Hakan Sabancı'yı havaalanında yakaladılar. O da bir açıklama yaptı.
Açıklamanın bir kısmını da size dinlettim. Ee, Arzu Sabancı açıklamasını işte Hande benim çok beğendiğim birisi. Çok zarif, çok güzel bir kadın. Biz ailecek bu tip işlere karışmayız. Beni olmadığım bir insan gibi yansıtmayın dedi. Ayrıca bu hafta böyle karşıma denk geldi. Şimdi burada gösteririm. Alara Koçubey ile bir modacı hanımefendi daha var. Beraber bir podcast programı yapıyorlar YouTube için. Ve oraya Arzu Sabancı konuk çıkmış. Guilty Pleasure soruluyor ve diziler diyor. O da niye Guilty Pleasure'ı diziler onu da anlamadım. Muhtemelen Hande'ye de dizilerinden çok vakıf olduğunu düşünüyorum Arzu Sabancı'nın. Benzer bir açıklamayı da zaten zamanında Özge Ulusoy'la Hacı Sabancı yaptı, yapmıştı. Buraya şimdi onun da görselini koyarım yaptığı açıklamanın. Beni bu işlere bulaştırmayın demişti. Bir hatırlayalım ne olmuştu? Hacı Sabancı Özge Ulusoy'un tele-, WhatsApp mesajlarında annesi hakkında konuşmaları d-, görmüştü ve ondan sonra bir ayrılık olduğuna dair bir sürü magazin haberi olmuştu. Şimdi bu olaylar bittikten sonra dün yanılmıyorsam Arzu Sabancı ile Özge Ulusoy'un giyip pişti oldukları bir elbiseli fotoğrafını Özge Ulusoy yedi sene sonra Instagram profil fotoğrafı yapmış. Biraz düşündürücü. Onun da fotoğrafını buraya koyuyorum şimdi. Ama bunların hiçbiri Hande'nin umurunda değil. Demin videoda da izlediniz. Bu konu hakkında konuşmak istemiyorum artık diyor. Bence Hande ayrılığı çok çok uzun zaman önce kafasına koymuştu ve ayrılığı da kafasında yaşamıştı. Şimdi ayrılan her kadın gibi yeni bir işe başladı. Ona kendini yoğunlaştırmış. Tabii ki acısını yaşıyordur. Karavanda şarkılar dinlediğine, işte keyifsiz olduğuna dair haberler geliyor. Onlar da çok normal. Ve bakın kız arkadaşlarıyla beraber takılıyor. Ailesiyle tatile çıkıyor. Ayrılan her kadının kendini böyle yenilemesi için yapılacak olan her şeyi Hande şu an yapıyor. Yine geçen bölümde de söylemiştim. Bu tip adamlar onun üzüleceğini düşünüyorum. Bu tip ailelerin. O daha böyle mesela ablasıyla, ablası mı kız kardeşi mi Gamze Erçel? Onun eniştesi gibi böyle onlar nasıl böyle alev alev böyle ateşli bir çift. Hani öyle onu sevecek birisini bulursa eğer bence daha mutlu olacağını düşünüyorum. Ve bu dizi de A T V'de başlıyor ama ben hiç tutacağını düşünmüyorum arkadaşlar televizyonda bu işin. Tabii ki genel izleyici, e, Hande Erçel'le Barış Arduç'u izlememişlerdi televizyon ekranında. Ay bir soluklanıyor. Ve dijital platform, platformlardaydık. Ay konuşamadım daha. Bir saniye.
İşte böyle anksiyetik gerginlik durumlar beni bu hale getirdi arkadaşlar. Neyse ve bu A T V'de yayınlanacak ve bir dramaya benziyor tanıtımlarından da. Benim anladığım kadarıyla çünkü Hande Erçel de dramalarda başarısız olup Kerem Bürsin'le Sen Çal Kapımı dizisine başlamıştı yaz dizisi olarak. Sonradan bir sükseye kavuştu ve bu kadar popüler oldu. Barış Arduç da Kiralık Aşk'ta çok popüler olmuştu. Sonra ona yine A T V'de bir drama yapılmıştı. O dizi hiç tutmamıştı. O da tekrar romantik komedilere dönmüştü. Bu dizi tutacak mı tutmayacak mı göreceğiz. Çünkü bu Burak, Burak Akdeniz diyorum. Burak Deniz'le beraber oy-, ay her şeyi niye yanlış söylüyorum ya? Bu Burak Deniz'le o savcı rolünü oynadığı drama da tutmadıydı mesela. Şimdi bu da tutmazsa eğer Hande Erçel artık böyle ödül törenlerinin, dijital platformların, işte defilelerin aranan yüzü olacak gibime geliyor. Televizyonda bir daha drama işi biraz zor. Ya da her zaman söylediğim gibi Güneşin Kızları'ndaki gibi büyük kadrolarla olursa, iyi oyunculuğu olan insanların içinde harmanlanırsa belki daha iyi olabilir diye düşündüm. Başka bu mevzuyla alakalı söyleyeceğim bir şey var mıydı? Bu konuyu inşallah kapatırız arkadaşlar. <laughs> Sonsuza kadar. Aa, şey var mesela. Bu Sabancı ailesi biliyorsunuz ünlülere meraklılar. iki bin yedi yılında da Sıdıka Sabancı ile Cenk Eren bir aşk yaşamıştı. Mesela kadını aileden aforoz etmişler, yani küsmüş. Daha yeni barışmış, oğullarının düğününe bile gitmemiş. Burada fotoğrafını koyarım. Onunla ilgili de bir haber görünce ilgimi çekti. O da böyle çok magazine yansımıştı. Devamlı işte cumartesi sürprizi, pazar sürprizi, Cenk Eren'le bu Sıdıka Sabancı'nın, e, işte röportajları, fotoğrafları, oraya gittiler, buraya gittiler. Onlar da böyle dolu düzgün bir aşk yaşamışlardı. Yeni bir habere geçelim <laughs> arkadaşlar. Ve Belmacığım okusun bakalım bu haftanın en çok konuşulan ikinci konusu. Evet
Sosyete dünyasının tanınan çiftlerinden oyuncu Yasemin Özilhan ile iş insanı İzzet Özilhan on dört yıllık evliliklerini sonlandırdı. Yasemin Özilhan'ın sosyal medya üzerinden yaptığı açıklamaya göre boşanma üç Eylül iki bin yirmi beş tarihinde karşılıklı saygı ve anlayış temelinde, anlaşmalı ve medeni bir zeminde gerçekleşti. Özilhan, basında yer alan ihanet ve aldatma iddialarını açık bir dille yalanlayarak bu süreçte aldatma söz konusu değildir ifadelerine yer verdi. Ayrıca ebeveyn olarak çocuklarının sağlıklı gelişimi için ortak sorumluluklarını uyum içinde sürdüreceklerini vurguladı.
arkadaşlar, Yasemin Özilhan'la İzzet Özilhan boşandılar. Tek celsede anlaşmalı olarak. Kime ne kadar para verildi? Zaten Yasemin Özilhan bir para vermemiştir de ne alarak boşandı bilmiyoruz. Anlaşmalı olarak boşandıkları, e, söylendi. Arkasında bir sürü dedikodular var tabii ki. İşte çiftlerden birisinin başka bir semtte ev tuttuğu falan filan ama tabii ki hani bunların hepsi yalanlandı. İhanetle hiçbir alakası olmadığı söylendi. Zaten çok ben böyle Yasemin Özilhan'ı O yüzüyle oynaması, çok estetikler yaptırması, işte Kerem Bürsin'le çok yakın arkadaşlar biliyorsunuz, hem eşi hem kendisi. Onun böyle lansmanlarına gittiğindeki o havadaki mutluluğu, verdiği pozlar, eski Doktorlar dizisinde arkadaşlarıyla buluştuğu zaman, işte eski oyuncu arkadaşlarıyla buluştuğu zamanki yüzündeki mutluluğu görüyordum ve normal hayatında da onu birazcık mutsuz görüyordum açıkçası. Herkes için hayırlısı olsun. Zamanında Yasemin Ergene'ydi tabii. Ve Aşk Oyunu diye A T V'de bir dizi vardı. Kerem Cem de o zaman yeni popüler olmuştu. Ve onların bir sürü hayranı vardı o zaman. Ben onlardan biri değildim. Ama bir aşkla yaşamışlardı o diziyle beraber. Ve Kerem Cem'le böyle araları kötüyken ya da ayrıldı hafif böyle ayrıyken diyeyim, bir anda İzzet Özilhan'la evlendi Yasemin Ergene. Ve o zaman Kerem Cem'in, e, kalbi çok kırılmıştı ve Sana Ferrari Gerekli diye bir şarkı yazmıştı Yasemin için. Bu da bir sürü <laughs> ay eski magazin tarihi, eski böyle magazin haberlerinde sayfa sayfa dönmüştü. Şimdi acaba Kerem Cem'e sorsalar ne cevap verirler? Gerçi mesela Demet Akalın'la İbrahim Kutlay sorulduğunda pek konuşmuyor. Onu da pek konuşacağını ben zannetmiyorum. Herkes için hayırlısı olmuş arkadaşlar. Bu hafta bir yeni çiftimiz öpüşürken yakalandı. Bir daha haberi dinleyelim.
Güzide Duran, Marmaris'te bir gece kulübünde Beşiktaş'ın eski başkanı Fikret Orman'la samimi anlar yaşarken objektiflere yakalandı. Dudak dudağa görüntülenen ikili magazin gündemine adeta bomba gibi düştü. Olayın ardından sessizliğini bozan Duran, "Uzun süredir boşanma sürecindeyim, artık bu evlilik bana pranga gibi geliyor, boşanmak istiyorum ama boşanamıyorum" diyerek isyan etti.
Evet, Güzide Duran'la Fikret Orman Bodrum'da öpüşürken yakalanmışlar arkadaşlar. Burada görüyorsunuz. Fikret Orman bence kadınları çok mutlu eden bir adam bence, çapkın. Öyle olmasa kadınlar bu kadar onu sevmezlerdi. Geçen sene Şeyda Coşkun'la beraberken de Şeyda Coşkun'un doğum gününü sevgilim seni çok seviyorum falan böyle böyle anlamlı sözlerden oluşan bir Instagram postuyla kutlamıştı. Hatta ben, ben onu paylaşmıştım size. Şimdi Şeyda Coşkun da Serdar Bilgili ile beraber diye bir dedikodular var, bilmiyorum. Ama Güzide Duran'ın bu öpüşmesini herkes çok eleştirdi. Biliyorsunuz hala evli ve Adnan Bey'den ayrılamıyor. Adnan Bey de ondan boşanmamak için, onu süründürmek için elinden gelen her şeyi yapıyor. Zamanında da bunu da konuşmuştum aslında. Ayşe Hatun Önal'la Güzide Duran'ın aralarında bir dava vardı. Bu da eşi, Güzide Duran'ın eşi Adnan Bey'in Ayşe Hatun Önal'ın bir sevgilisiyle konuşup onları ayırmasıyla alakalıydı. İşte Ayşe Hatun Önal göya gizli, e, sosyal medya hesapları açıp Güzide Duran'la işte Adnan Bey'i rahatsız ediyor. İşte uzaklaştırma kararı falan almışlardı ve Güzide o zaman o kadar mutluydu ki Adnan Bey'le evli olmaktan. İşte buraya haberini de koyuyorum. Kıskançlıktan ölüyorsunuz, beni çok kıskanıyorsunuz diye onlara veryansın etmişti. Bilemiyorum ya.
Bilemiyorum. Ben bu işlerin bütün böyle tabiatını Güzide'yi de severim. Ama Ayşe Hatun Önal'ın arada bir de görüyorum. Son zamanlarda görmüyorum ama yakın bir yerlerde oturuyoruz anladığım kadarıyla. Yürüyüş yaparken görüyorum. İyi bir kız olduğunu düşünüyorum ya. Bilemedim, bilemedim. Bunları da niye <laughs> anlatıyorsun diyenler var eski olayları. Birazcık karma is bitch hafif ucundan da arkadaşlar. Yani siz beni ömür boyu kıskanacaksınız, öyle olacaksınız, böyle olacaksınız. Çok büyük laflar söylememek de gerekiyor. E, Güzide'ye bir şey oldu mu? Tabii ki olmadı. Güzide çok şanslı. on beş yıl, on yıl sonra tekrar Türkiye'ye geldi ve kaldığı yerden daha iyi şekilde devam ediyor. Şu an mesela hiç evlenmeyip de Türkiye'de kariyerini devam ettiriyor olsaydı, şu an mesela işte benim stilimde jüri üyesi olur muydu? Question mark arkadaşlar. Bu arada Nilperi Şahinkaya'nın annesi kanser hastalığından öldü. Ee, Allah rahmet eylesin. Cenazedeki havadan anladığım kadarıyla uzun zamandan beri hastaydı ve beklenen belki kötüye giden bir hastalıktı diye algıladım. Çünkü insanlar çok yargıladılar. İşte insanlar birbirleriyle gülerek konuşuyorlar. İşte kıyafetlerini yargıladılar. Herkes istediği gele-, gibi gelebilir arkadaşlar. Yani insanların gelmesi önemli. İnsan kazanmak önemli hayat boyunca. Nilperi de çok insan sevmiş onu anladığım kadarıyla. Kerem Bürsin'den bak Hande Erçel yine annesi aynı pu-, ım, dizide oynadılar mı bilmiyorum Nilperi ile ama yanına geldi. Bir üzüntüsünden onu nasıl empati kurduğunu ben anladım. Kerem Bürsin de arası kötü olmasına rağmen hafif, e, yine o da cenazeye geldi. Böyle aynı kareye düştüler. Birbirlerine selam vermediler. Bence iyi yaptılar. Eğer konuşsalardı, bir görüntü yakalansaydı yine böyle dallanıp budaklanıp magazinde konuşulacaktı. Cem Yılmaz geldi. O da böyle işte böyle cenazede üzüntülü olan insan da tam nasıl davranacağını normal bir insan şey yapamıyor, pek çözemiyor. İşte insanın böyle garip tavırları oluyor. Berk Oktay gelmiş eşiyle beraber. Burada Burak Deniz mi bu? Şimdi bak fotoğrafını koyduğum kişi Burak Deniz diye bir yerde dinledim de Burak Deniz'de davaları var. Emre Yusufi de oradaydı, eski sevgilisi. Orada birbirlerine sarılıp böyle bir ağlar ağladı Nilperi de. Tabii ki annesini, yani yıllardır sevgilisiydi, tabii ki tanıyordur. Çok üzücü. Bugün yine Kıvanç Tatlıtuğ'un arkadaşı bu tekne kazasında ölen beyefendinin de cenaze töreni vardı. Kıvanç hüngür hüngür ağlıyor. Çok acı yani. Çok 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 acı. Ne diyeceğimi bilmiyorum. Allah rahmet eylesin. Üzücü bir haber. Benim prensesim Kate Middleton saçlarını boyadı diye böyle bir haberler çıkmaya başladı. Ama biliyorsunuz geçen sene kayboldu, öldü. Ölümü saklanıyor diye haberler çıkmıştı. Anladığım kadarıyla kemoterapi görüyor ve bu kafasındaki saç değil, peruk. Çünkü onun saçlarına da benzemiyor. Kafasına taktığı peruk. Çünkü çok kalın telli ve yoğun, kötü bir peruk takmışlar. Niye öyle bir şey tercih ettiler onu da anlamadım. Selena Gomez'le Benny Blanco Bey'i pre-marriage, e, evresindeler. Devamlı böyle fotoğrafları yansıyor. Ya ben bunları böyle çok eleştiriyordum. Hiç yakıştırmıyorum. Öyle böyle. Bu adam da böyle hit olmuş şarkıları bütün dünyada yapan adamlardan birisi. Var bunun da bir alameti fahrikası arkadaşlar yani. Bu kız bunu bu kadar seviyorsa. Bir de böyle çok bakın mesela fotoğraflar böyle içli içli muhabbet ediyorlar. Ben çok severim mesela. Böyle muhabbet edecek adam olmasını. Son zamanlarda böyle erkeklerden en şikayet ettiğim şey, e, muhabbetlerinin olmaması artı kadına değer vermemeleri. Bu çok enteresan. Bunu daha önce anlattım mı bilmiyorum size. Çok fazla erkekle karşılaşıyorum. Eğitimli, yüksek pozisyonda da oldukları oluyor bazılarının. E, konuşmana, anlattıklarına şey yapmıyorlar. Tuhaf yani. Bir tuhaf böyle bir erkekli yeni nesil var. Geçen de böyle bunları düşünürken TikTok'ta böyle bir balkonda konuşan çift fotoğrafı karşıma çıktı. İnşallah böyle hepimizin <laughs> pır pır böyle mır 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 balkonda bir çay, bir kadeh şarap, işte bir bardak birayla böyle karşılıklı muhabbet edeceğimiz, e, eşlerimiz, sevgililerimiz olur. İnşallah olanların da böyledir, mutludurlar diyorum. Şimdi geçiyorum bundan sonrası dizi haberleri arkadaşlar. Uzun zamandan beri çünkü dizileri konuşmuyoruz. Artık dizi sezonu da açılacağı için dizileri konuşmaya başlayacağız. Arkadaşlar tahminler doğru çıktı. White Lotus'un yeni sezonu Fransa Rivierası'nda çekilecekmiş. Hani daha önce haberlerini yapmıştım White Lotus bölümünde. Hep Fransa olacağı söyleniyordu. Ben de böyle kafamdan böyle bir düşündüm. Türkiye White Lotus'u çekilse eğer kimler olur diye ve bunu yazdım, not al- <laughs> not aldım da. Şimdi White Lotus böyle çekilse bence kesinlikle bu White Lotus'ta, e, Mehmet Ali Erbil ile Gülseven'in çift olarak olması lazım. Düşünün mesela onlar böyle tatile gitmişler. O onların perde arkası, aralarındaki konuşmalar ve yanlarında da Yasmin'le bu Survivor'daki sevgilisini götürmüşler. Onlar da tatildeler. Bir yanda böyle Sibel Can'la, e, Emir Sarıgül tatil yapıyorlar. Bu Cool işin yerine Nükhet Duru olsa, kapıdaki güvenlik böyle oyunculuk yeteneğini de düşünerek Kerem Bürsin olsa. Başka kimi yapmışım ya? Spor hocası oluyor ya, o Can Yaman olsa falan. Değişik. Otel müdürü de kim olsa biliyorsunuz? Akasya Durağı'ndaki bıyıklı adam var ya, o ilk sezondaki müdüre de benziyor. Ortalığı karıştıran. Fotoğrafını koyayım şimdi, beyefendinin adını hatırlamadım. Aile dizisindeki amca. Kıvanç Tatlıtuğ'un amcası olan.
Ay benim anlatmalarım. Çok ilginç olmaz mıydı? Türkiye White Lotus çekilsin ya bence versiyonu. Ben izlerim versiyonu. <laughs> Ay ay. Şimdi gelelim yeni şeylere White Lotus'tan sonra. Kızılcık Şerbeti yeni sezon başlıyor. Ha bu arada Pembeler de bir diziyle başlıyorlar. Orada da Kerem Bürsin de dramalarda hiç başarılı değil. Bilmiyorum. İzleyeceğiz, konuşacağız dizileri, karar vereceğiz bakalım. Kızılcık Şerbeti'ni sabırsızlıkla bekliyorum. Bu ortada bir adam var, hiç tanımadım. O kim? Merak ediyorum. Aa, bu arada fragmanlardan Doğa Firaz'la arasında bir şey olacakmış. Ya bu karakter değişimleri inanılmaz üç yüz altmış derece dönerek olduğu zaman tuhaf oluyor açıkçası. Doğayı hiç olmadığı bir karakter gibi artık onun üzerinde oynanacak herhalde anladığım kadarıyla. Böyle Firaz'dan mesaj geliyor falan, böyle yüzü gülüyor. Bir şeyler bir şeyler. Bakalım yeni sezon nasıl geçecek? O Aşif'te zaten yine Pembe'yi öldüren Abdullah Bey'in karısı, adını unuttum şimdi. O da bakalım hala dizide. Tam felfecir o da. Göreceğiz şimdi. İlk bölüm yayınlansın, hemen tabii ki ilk bölümü <laughs> konuşacağız. Şimdi Netflix'te yayınlanan başka bir dizi hakkında konuşmak istiyorum. Too Much. Lena Dunham uzun zamandır dizi, film hiçbir şey yapmıyordu. Kendini kapatmıştı. Aslında onu Nepo Baby diyebilir miyiz? Annesinin yapımcılık serüveninden dolayı. Tabii ki birazcık diyebiliriz. Ee, bir süredir hiçbir iş yapmıyordu. Bir kitap yayınladı bildiğim kadarıyla. Ve ilk olarak bu dizisi, Too Much dizisi çıktı. Ben de çok heyecanlıyım ve onu Girls dizisinden de çok sevdiğim için. Ee, tabii ki diziyi merakla hemen açtım ve izlemeye başladım ve birinci bölüme üç kere falan başladım. İzleyen arkadaşlarıma sordum. Siz izleyebildiniz mi? Ne düşünüyorsunuz? Ekşi Sözlüğe girdim. O, bu. Neyse ittire ittire diziyi bitirdim. Şimdi birazcık elimde olmadan Girls'le Too Much dizisini, hadi Lena Dunham'ın filmleri de var ama onları bir kenara koyalım. Karşılaştırmaya gitmek zorundayım yani. Çünkü şimdi mesela Girls dizisinde Hannah karakteri, Hannah'ydı herhalde değil mi? Hannah mıydı? Hannah mıydı? Neyse. Bir, e, hiç para almadan bir dergide, e, bir gazetede stajyerlik yapıyordu ve ailesinin parasıyla Brooklyn'de yaşıyordu. Ve hafif böyle etine dolgun bir kızdı. E, hayatı, işte erkekleri, ilişkileri çözmeye çalışıyordu. Ve bir gün ailesi onu ziyarete geldi ve artık ona para veremeyeceklerini, normal bir hayata başlaması gerektiğini söyledi. Onun bundan sonra işte iş bulmak, aşk hayatı, arkadaşlarıyla olan ilişkisi, bunları becermeye çalışırken yaşadığı işte anksiyeteler, işte devamlı her şeyi üç kere dört kere yapıyordu, takıntıları vardı. Bunlarla böyle mücadelesini anlatan bir, e, hikaye. Hatta ilk bölümü böyle bu şekilde başlıyordu. Hatta ilk bölümü böyle erkeklerle olan ilişkisi de Birazcık işte bu Adam'la olan ilişkisi de ilk bölümde birazcık pornografik bile ol- olarak sayılabilir şekildeydi. Çünkü erkeklerin bir şekilde sevişerek onu seveceklerini düşünüyordu. Dizide böyle klişe olan bir sürü şey vardı Girls dizisinde. Too Much dizisinde de bunlar var. Şimdi diziyi anlatmaya başlayınca tekrar anlatacağım. Benden Girls dizisinin yorumunu isteyenler var. Çok uzun zaman önce izledim arkadaşlar. Tekrar bütün sezonları izleyip refresh edersem kışa doğru bir bölüm hazırlayabilirim. Ama şimdi olan bilgilerimle hani hiçbir şey güncel olmadığı için öyle bir bölüm hazırlayamayacağım. Şimdi bu Too Much dizisinde de yine Lena Dunham'a benzeyen bir e, kızımız oynuyor ama ben kızla hiçbir bağ kuramadım açıkçası. Yani bütün her şeyde erkek mi? Bir kadın böyle erkeklerin üzerinde, erkeklerin onu beğenmesinden, erkeklerin eski sevgilinin, eski sevgilinin sevgilisinin takipten, takıntılardan mı geçiyor bütün mevzular? Biraz o beni böyle rahatsız etti açıkçası dizi izlerken. Dizi şöyle, bir hanım kızımız var. Eniştesinin bir takım yardımlarıyla mı diyeyim, stüdyo şefi gibi bir şey. Ee, ve bunun bir sevgilisi var. yedi yıllık bir ilişkisi var. Ee, sevgilisi başka birisiyle birlikte olmaya başlıyor. Onun da hayatı böyle kötüye gitmeye başladığı için eniştesinin de yardımıyla Londra'ya gönderiliyor. Şirketin Londra'daki bir şubesi mi bir şey mi? Bakın üç kere izledim hala orasını bile anlatamadım. Böyle <laughs> beni linçlemeyin ama böyle bir küçük de köpeği var. Köpeğin hiç tüyü yok. Tavuğa benziyor köpek de birazcık. Beraber Londra'ya geliyorlar. Londra'ya geldikten sonra tabii ki tam bir klişe. Böyle, e, Londra'da, e, nasıl diyeyim? Hani apartmanlar böyle içeriden değil de dışarıdan dönen apartmanlar var klasik. Öyle bir apartman dairesine yerleşiyor. Ne deniyordu? O evlere de bir şey deniyordu. Adını unuttum. <clears throat> Ee, ve ilk gece dışarı çıkmaya karar veriyor. Çünkü bütün gün Instagram'dan, bu arada eski sevgilisinin sevgilisi de Emrata. Ee, onları devamlı böyle işte influencer gibi bir şey o da. Devamlı onları izliyor, yiyor, içiyor ve kuduruyor böyle sinirden. Onlara işte kötü mesajlar yazıyor. Sonra bir gece dışarı çıkıyor Papa ilk gittiği gece ve orada bir çocukla tanışıyor. Ve sonra aralarında gelişen olaylar, birçok karakter neden var onu anlamadım mesela. O pembe saçlı iş yerinde çalışan çocuk. Naomi Watts oynuyor. Şahane bir kadın. Bayılırım kendisine. Onun rolü bir acayip, çok böyle karikatürize edilmiş şekilde. Onun kocası deseniz öyle. Birçok şey böyle çok anlamsız dizide.
Birçok insan çok beğenmiş, doksanların komedisine benziyor demiş. Ama beni dizi açıkçası sarmadı. Yine Girls'teki işte çok yakışıklı, olgun erkek, e, figürü yine kullanılmış. Girls'te de vardı. Yine herhalde anladığım kadarıyla Lena arkadaşının kardeşiyle yattı ve bu travmayı asla atlatamıyor. Yine bu dizide de böyle bir bölüm var. Girls'te de vardı. İşte ilk geceden böyle işte fuck buddy gibi bir şey oluyorlar. Neredeyse adamın menisi kuruyana kadar sabaha kadar sevişmeler. Böyle bir sanrılar, bir şeyler. Halbuki işinde başarılı bir kız. Hani hafiften torpilli olmasına rağmen. Tek odak böyle hani ilişkiler mi olmalı? Bilemiyorum ya. Açıkçası birazcık sığ buldum bu kadar yıldan sonra böyle bir iş yapmasını. Ama kötü mü? Tabii ki değil. İzlenebilir mi? İzlenebilir. Başka siz hangi dizileri izliyorsunuz arkadaşlar? Bana tavsiye edeceğiniz dizi var mı? Sizden de dizi ve ilginizi çeken magazin haberleriyle alakalı bilgi bekliyorum. Dedikten sonra beni buraya kadar gelip dinlediyseniz hepinizi kocaman kocaman öpüyorum. Haftaya görüşmek üzere. Bu arada ben, e, annemle tatile gideceğim Antalya'ya. Daha önceden söylemiştim size. Ama haftaya da buradayım. Ondan sonraki hafta gidiyorum. Muhtemelen haftaya tekrar update ederim onu. Buraya kadar gelenler zaten benim canım, ciğerim, bir tanem. Beni sevenler kalıyor. Bir de giderek artıyor. Çok fazla sonuna kadar podcast'i dinlediğini gösteren mesajlar alıyorum. Yorumlar alıyorum. Onlar beni çok mutlu ediyor. Yine bu yorumları atmayı unutmayın arkadaşlar. Çünkü her hafta ben mesaj gönderiyorum, yorum yapıyorum, like'lıyorum demeyin. Süper süper önemli. Hatta aklınıza gelince like'ı geri çekin. Tekrar like'layın, tekrar hype'layın. Böyle böyle etkileşimimizi arttıralım. Beni anneannenizin, babaannenizin, işte varsa amcanızın, teyzenizin, herkesin YouTube'larından takip edebilirsiniz. Böylece daha daha da büyüyebiliriz. Why not? Ah, bu arada magazin dünyasında kim varsa YouTube programı yapmaya başladı arkadaşlar. O yüzden de algoritmalar şaşmış durumda. Bütün eski magazin gazetecileri, işte Instagram'da magazin sayfaları, işte televizyonda magazin programı olanlar, herkes herkes magazin acayip yükselişte YouTube'da. O yüzden de izlenmeler çok yükselmiyor. Yardım ederseniz sevinirim. Hepinizi çok seviyorum. Kocaman kocaman öpüyorum. Haftaya görüşmek üzere. Hayırlı bir haftanız olsun. Enseyi karartmayın. Bye bye.